Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android'de videonun açıklama kısmına nasıl link verilir onu göstereceğiz arkadaşlar. Google Chrome'a giriyoruz. Girsen oğlum. Heh. Google Chrome'a giriyoruz. Bir dakika. Ben Minecraft yüklemek istiyorum. Buraya herhangi bir sitenin adını yazıyoruz. Ben APK'dan indirdiğim için APK'da bir dakika. APK'dayı Minecraft Pocket Edition yazıyoruz arkadaşlar. Ölümsüzlük hileli çıkıyor ama ölümsüzlük hilesi olmadan da indirebilirsiniz siz. Burada bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şu buraya demin tıkladığım yeri buraya basılı tutuyoruz. Ve tümünü seç, kes, kopyala ve yapıştıra basıyoruz. Biz kopyalaya basıyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Bir dakika lan. Galeriye girelim. Aynen galeriye girelim. Galeriden nerede bu? Ha. Mesela buraya giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan YouTube'a basıyoruz. Tabii siz Mobizen'de indirebilirsiniz. Mesela başlığı sallayayım. Çünkü yüklemeyeceğim için. Açıklamayı da sağlayayım. Boşluk bırakıp basılı tutuyoruz arkadaşlar açıklama yerine. Ve yapıştıra bastığımızda linkimiz direkt buraya geliyor. Teşekkürler, iyi günler. Bye bye.